Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahumma la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahumma enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una. Allahumma rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Kıymetli arkadaşlar, el kelam fis salati nasiyen. Namazda olduğunu unutan kişinin konuşması. Unutarak namazda konuşmak. Men tekelleme fi salatihi. Namazda birisi konuşursa. Tabtulu salatuhu indena İzâ kâne nâsiyen ev zâkiran. Bilinçli veya bilinçsiz. Unutarak veya bilerek. Zâkiran dediği bilerek. Bize göre namazda konuşan kişinin namazı bozulur. Bitti. Ve inde Şafii rahimehullah. La tabtulu salatuhu izâ kâne nâsiyen. Bilerek değil de namazda olduğunu unutarak konuşan kişinin namazı bozulmaz. Beş nolu dipnota bakalım. İzâ tekelleme nâsiyen kevnehu fis-salâ. Kevnehu dedim. Niye öyle dedim acaba? İrabını niye kevnehu diye okudum? Kevnuhu desem olmaz mı? Olmaz. Çünkü nasiyenin hali veya mef'ulü değil mi? Namazda olduğunu unutarak. Efendim konuşsa. Ev cahilen tahrimel kelami fihi. Bu da tahrime kelimesi de cahilen kelimesinin mef'ulüdür. Biliyorsunuz sıfatı müşebbehe, ismi fail, ismi mef'ul gibi camit olmayan kelimeler amel edebilirler. Amel ettiklerinde de mef'ul alabilirler müteaddi iseler şayet. Namazda olduğunu unutarak konuşsa veya namazda konuşmanın haram olduğunu bilmediği için namazda konuşsa, Ve kâne zâlike yesîran. Bu bilmeyerek veya cehaleten namazdaki konuşması çok kısa sürse. Ne haber? Gibi. Mesela birisi sen namaz kılıyorsun, dışarıdan geldi. Ayşe ne yapıyorsun? Namaz kılıyorum. Desen namazdayken. Kısa bir kelime, cümle. Lem tabtul salatuhu inde şafi'iyye bila hilafin. Şafii uleması arasında hiç ihtilaf olmaksızın bütün Şafiiler böyle bir kişinin namazının bozulmayacağı kanaatindedirler. Kema nassa aleyhin neveviyyu fil mecmu'i ve gayruhu. İmam Nevevi Mecmu adlı eserinde ve başka fakihler ve gayruhu Nevevi'nin üzerine atfettim. Ama siz şöyle de okuyabilirsiniz. Kema nassa aleyhin Neveviyyu fil mecmu'i ve gayrihi ve gayril mecmu'i şeklinde de okuyabilirsiniz. Mecmusunda ve başka eserlerinde de okuyabilirsiniz. Deliluna fi zalik. Biz Hanefilerin bu konudaki delili ve huve şudur. Deliluna mübteda. Haber nerede? Ve huve cümlesidir. Bu konudaki deliluna fi zalik kısmı mübteda ve huve ve devamı bu cümle haber. Ve huve enne kullema kâne munakidan lissalâ. Namazı bozucu olan her şey la yugayyirul hale beynen nasi vel amidi kel hadeti. Tıpkı hades, pislik yani, de olduğu gibi unutarak veya bilinçli, bilerek, bilen veya unutan arasında durumu değiştirmez. Namazı bozucu olan her bir şey unutarak gerçekleşmesi veya bilerek gerçekleşmesi, namazda olmayı veya dışında olmayı veya efendim bilerek veya unutarak olması durumu değiştirmez. Mesela pislik. Namaz dışında da olsa, namaz içinde de olsa cünüp haline gelen kişinin namazı bozulmaz mı? E bozulur. Bilerek veya bilmeyerek efendim elbisesinde pislik olan kişinin namazı bozulmaz mı? E bozulur.
Öyleyse unutarak veya bilerek namazda konuşan kişinin namazı da bozulur. Bilecek kardeşim namazda olduğunu. Ne demek namazda olduğunu unutmak diyor Hanefiler. İnsan namazda olduğunu unutur mu? O zaman o namaz kılmıyor demektir. Ve Şafii'yü rahimehullah. İmam Şafii diyor ki İhtecce bi delili ma ruviye anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi aleyhisselam'dan nakledilen şu hadisi delil getirdi İmam Şafii. Ennehu kal. Allah'ın Resulü buyurdu ki Rufi'a an ümmeti el hata'u ve nisyanu ve mestukrihu aleyh. Bu hadisi lütfen ve lütfen ezberleyiverin çocuklar. Çünkü bu hadis fıkıhta, hukukta, ticarette, muamelatta, ibadette sürekli kullanılan bir hadistir. Çokça geçer, her yerde geçer. Çünkü genel bir ifadedir. Ümmetimden hata, unutularak yapılan şeyler ve ikrah, zorlanılarak yapılmak zorunda olunan şeyler sorumluluk olarak ümmetimden kaldırılmıştır. Yani unutarak, hata ederek veya zorlanılarak yapılan şeylerden ümmetim mesul değildir. Mesela boğazına bıçağı dayamışlar, inkar et. Sen de dilinle inkar ettim diyorsun. Zorlanarak inkar etmişsin. Ama kalbin imanla dolu. O inkar seni küfre götürmez mesela. Veya birisi bıçağı dayamış, Allah muhafaza, sat bu arabayı bana çabuk. yüz bin liralık arabayı elli bin liraya satmak zorundasın. Zorlanarak satmışsın. Buna biz mükreh diyoruz. Zorlanarak bir şey yapmak zorunda olmak geçersizdir. Veya efendim hataen, işin aslını esasını bilmeyerek bir eylemde bulunmuşsun. Geçersizdir. Veya unutarak da işte geçersizdir falan. Bu genel hadis Şafii'nin delilidir. Namazda da öyleyse madem unutarak yapılan bir eylemin mesuliyeti ümmetten kaldırıldı, o halde unutarak konuşan kişi namazda namazını bozmuş sayılmaz diyor İmam Şafii. Ve delilu aleyhi, İmam Zemahşeri diyor ki kitabımızın müellifi, bak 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 bak, Şafii kendi kendine ele veriyor. Bu hadis aslında Şafii'nin kendi aleyhine delildir diyor. Ve huve, şu açıdan, enne hâzâ kelâmun nâsi, unutan kişinin sözü, فَوَجَبَ اَنْ لَا يُخْرِجَهُ مِنَ الصَّلَاةِ. Namazdan çıkmasını gerektirmemesi lazım. Peki o zaman ke selamis sahi indekum. Sehven selam veren kişinin de namazdan çıkmaması gerekir öyleyse. Ama sehven namazda selam veren kişinin namazdan çıkacağını kabul ediyorsunuz da sehven rükuda veya kıyamda iken namaz kılan kişinin, konuşan kişinin niye namazdan çıkacağını kabul etmiyorsunuz gibi akli bir delil getiriyor İmam Zemahşeri. Peki bu Şafiilerin delil olarak kullandığı hadisin kaynağı nedir hocam? Bir de ona bakalım. İki nolu dipnot. El hadis ahracehu İbn-i Mace. Hadisi İbn-i Mace nakletmiştir, rivayet etmiştir. Dikkat ettiyseniz daha önce Buhari rivayet etti, Müslim rivayet etti deyip geçiyor idik. Çünkü bir hadisin Buhari'de, Müslim'de geçmesi aynı zamanda sahih olduklarını da gösterir genel manada. Fakat burada İbn-i Mace dedi. Orada bir duralım. Çünkü İbn-i Mace'de zayıf, hatta uydurma rivayetler de var sayıları az da olsa. Onun için Buhari ve Müslim dışında bir hadis kaynağından bir referans göstereceğinizde, kaynak göstereceğinizde mutlaka o hadisin sıhhatini de belirtmek zorundasınız çocuk. Ki öyle yapmış bak burada kitabımızı bize yayına hazırlayan muhakkikimiz, Allah razı olsun. Evet, hadisi İbn-i Mace rivayet etti. Ve İbn-i Hibban fi sahihihi, İbn-i Hibban da sahihinde rivayet etti. Vel Hakim fil Müstedrek, Hakim Müstedrek'inde rivayet etti. Kimden? An İbn Abbas'in radıyallahu anhuma merfu'an ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal, merfu olarak Abdullah İbni Abbas'tan nakletti peygamberimize merfu olarak. Ne demek? İbn Abbas peygamberimize hadisi ulaştırarak, peygamberimize ulaştıran, ulaşan her hadise merfu veya müsned diyordu.
Peygamberimize ulaşmıyorsa, sahabede kalıyorsa mevkuf diyorduk. Peki, gâle. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. İnna Allaha vada'a an ümmeti el hata'e ve nisyane ve mestukrihu aleyhi. Ümmetimden Allah Teala hatayı, unutmayı ve zorlanmayı, bunlar sebebiyle mesul olmayı kaldırmıştır. Mesul tutmamıştır. Hadis bu. Gâlel Busiri fi zevaidi İbn Mace. İbn Mace'nin hadislerini referans alırken İbn Mace'nin dipnotunda her baskıda var, Busiri'nin değerlendirmeleri var. Bu hadis zayıftır, bu hadis sahihtir, bu hadis mevdudur diye derkenarları var. Onları mutlaka görmemiz lazım İbn Mace'yi okurken. Gözümüz aşağıya mutlaka her hadiste takılsın aşağıya. İşte İmam Busiri'nin İbn Mace ile birlikte basılan Zevaid'inde şöyle diyor. İsnaduhu sahihun in selime minel inkıta' ve zahir ennehu munkati'un. Hadis sahihti ama şayet kopuk olmasaydı isnadı. Yani ravilerinin hepsi sikadır ama ittisalinde problem vardır. Dolayısıyla hadis sahih değildir. Ve kâlel hakim sahihun ala şartı şeyhayn ve lem yuharricahu. Ey mübarek. İmam Hakim bu hadisi El-Müstedrek'inde rivayet etti ve sonunda dedi ki bu hadis Buhari ve Müslim'in şartlarını taşıyan sahih bir hadistir ama Buhari Müslim rivayet etmemiştir eserlerinde. Öyle değil be mübarek. Bak İmam Busiri hadise munkatı dedi. Munkatı olan bir hadise sen nasıl Buhari Müslim'in şartlarını taşıyan bir hadis dersin? Keşke biraz daha araştırsaydın. Hakimin böyle yaptığı çok hadis var. Onun için hakimin müstedrekinden bakıp da efendim bu Buhari Müslim'in şartlarını tutan bir hadismiştir hocam, bak hakim öyle diyor demeyin. Çünkü hakim tam muhakkik değil maalesef. Çok meseleyi ince ele almıyor. Mütesahildir hakim bu konuda. Ravileri değerlendirirken bazen müteşeddit oluveriyor da ama hadisleri değerlendirirken mütesahil e, oluveriyor. وَقَالَ النَّوَوِي فِي الْاَرْبَعِينَ حَد۪يثٌ حَسَنٌ. İmam Nevevi El-Erbaun adlı risalesinde ise bu hadisin diğer tariklarını da toplamış ve hadisi hasen derecesine yükseleceğini ifade etmişti. Bir hadisi değerlendirirken bir yerde geçti demek yetmiyor. Geçti ama nasıl geçti? Ona da bakmak lazım, incelemek lazım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.